Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün e, mini game serimizin yedinci bölümü olması lazım sanırım. yedinci bölümüne hoş geldiniz. E, bugün ilk Survival Games'a başlayıp e, neyse sonrakiler sürpriz olsun. E, ben birazdan başlayınca geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladı. Şimdi ilk Survival Games. Arkadaşlar önce şunun garantisini vereyim. <laughs> İlk başta bile ölebilirim. Yani gelir. Yani direkt çat diye adam beni öldürür. O, ona yani hiçbir şey de yapamam. Yani kızmayın. Çünkü yeni yeni baş şey yani yeni yeni başlamıyorum da çok oynamıyorum ben bunları video dışında. Neyse başlayalım. Al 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 al, topla topla topla. Ah tamam, çok güzel setimiz var. Koş. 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 Koş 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 hadi. Şuradan taş kılıç çıkmıştı bana. Bir ara tek başıma oynuyordum. Burada sandık olması. Bu ne lan? Sandık olması lazımdı burada. Neyse kaç. Bakalım. Tamam. Şuradan şu evde bir sürü sandık olmalı. Bak hemen şurada sandıkları. Şurada da aslında şey var. Ee, bir sürü sandık var ama neyse. Biz buradan buraya girelim. Şimdi adamlardan adamlardan biri gelir bana tek atar. Lan. Hiçbir şey çıkmadı. Şurada o da şey vardı. Sandık vardı. Nerede o? Aa, adam burada. Çık çık çık. Lan çık lan. Heh. Çıktım. Sandık yok. Ulan hiçbir şey de bilmiyorum. Şurada şey vardı. Ee, kocaman bir yer vardı. Orada bir sürü sandık vardı. Oraya gidelim. Geliyorum. Ya başta aslında taş kılıç çıksaydı daha iyi olurdu ya. İşimize gelirdi. Lan. Aa adam. O adam bize geliyorsa sıkıntı yalnız ha. Şurası.
Lan. Şşş. Oğlum git lan, git lan, git lan, git git git. Nerede? Lan. Arkadaşlar öldük. Bu öldük. Ee, arkadaşlar o zaman e, sonraki mini games'imizde görüşürüz. Evet arkadaşlar, sunucu değiştirdim. Craft Rise'a geçtim. Ee, Egg Wars'ta karşınızdayım. Şurada demir var. Kimse gelmemişken gidek oraya. Ya. Öf. Arkadaşlar burada benim bir taktiğim var. Ee, onu göstereceğim size de buraya çok kişi gelmiş ya. Kendi yumurtamızı kıralım. Ee, çıkar mısın kardeş? Ben gideceğim zaten ya. Bir yirmi tane olsun gideceğim. Hadi vallahi gideceğim. La git lan. La git. Gitmezsen gitme. Ağzını kırdım. Ayrının ortaya gidek yol. Tamam. Ben gideceğim zaten ortaya. Aç şurayı. Ya. Dur, ne oldu? Blok. Saat yirmi iki. Büyük ihtimalle yetmeyecek oraya gitmeye ama yine de artık. Dur lan. Heh. Hemen gidiyoruz arkadaşlar ortaya. Bazıları çok troll oluyor arkadaşlar. Böyle geliyorlar. Sizin yaptığınız bloğun altını kırıyorlar. Sizi düşürmeye çalışıyorlar. O zaman da tepem tasa atıyor. Ondan sonra da ee, şekil şemal kalmıyor. Hadi. Yap yolu kardeş. Yap çabuk. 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 Hadi. Daha kimse yapmamış yolu, hadi. Al dem al şunları, al al al. Topla topla. Oha, on tane oldu bile. Nerede nereden geldik biz? Şuradan. Tamam. Hemen Diamond'ı geliştireceğim bizdeki. Yoksa açık mı bizim Diamond? Şöyle açacağım. Şşş, bizim bizim yeri kıracak ve büyük ihtimal aynen kırdı. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ee, kısa biter. Kısa sürer oyun. Ne oluyor ya? Neyse. Şurada hemen bir setimi çekeyim. on olsun şu. on, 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 on. Hadi hadi hadi. Ya da on beş olsun. yirmi olsun.
Gelsin. Diamond. Arkadaşlar ben biraz elmas toplayayım, sonra geliyorum. E, arkadaşlar evet, e, biraz setlendim. Yani setimi yaptım ben e, video dışında. Bu arkadaşla yazalım. Videodayım. Şöyle bakalım, on tane olmuş, on iki tane olsun. Ee, gideceğim ortaya ya da hiç gitmeyeyim. Çünkü yumurtamız kırılmıştı. on iki tamam. Şu diamond kılıç çat. Ee, hemen yazalım arkadaşlar. Neyse boş verin. Aha. Ha, bizdenmiş, tamam. Geber lan. Tamam. Hop. Şimdi ee, şu arkadaşı atalım. Diamondları. Şuradan demir toplayacağım. Oha. Kaç tane demir birikmiş. Şuradan hemen çat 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 bir sürü e, blok aldım. Şimdi şöyle aman dur. Dur. Böyle şöyle tamam. Onlar dursun orada. Mavi takım da gitti. Şu anda kırmızı aldı resmen. on tane biriksin. Ee, kazma alacağım. Hadi. Tamam. Kazma. Şu anda arkadaşlar hiçbir şeyimiz yok. O yüzden ne kaybederiz ki diyorum. Rahat rahat oynuyorum şu an. Üf, yürü git lan. Geri zekalı. Kendi bir de blokla kapatmış. Nishimura. Şimdi kesin bize bir şey yazacak ama neyse.
Tövbe estağfurullah. Şey yay alacaktım da neyse artık. Yapacak bir şey yok. Sen yap lan, o kadar topluyorsun. Bir, bir üç yapın diyor diyor ya. beş tane golden apple. beş tane, bir dakika. Tamam. altı. Şöyle. Arkadaşlar biraz sesli konuşayım ya. Hiç duyulmuyor neredeyse sesim. Videoda. Bir dakika. E, yay ne kadar ona göre bakacağım. Yay. sekiz değil. Bu neymiş? Yumruk. Uçuran yani. Bu güç. He, adamı öldürenden. Bize güç lazım. on beş. Oğlum bak. on beş diye. on beş diye ver gideceğim. Şş, gel lan gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel. Oha. Şimdi ben kapatıyorum, var mı? Arkadaşlar konuşamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şu anda iki kişiyiz yeşil olarak. on beş tane diye olsun bir. Gideceğim. Hadi. Bizimki ölmez umarım ya. Son kalan. Şurada demir mi var? Buraya demir koymuşlar. Boşa koymazlar. Neyse. Bizimki de set çekmiş. Aa düşüyorduk. Buga bak. Hop. Hayır. Ben almışım. Ya. Üf. Video çekiyorum zaten. Size soracak değilim.
Bedava sunucunuzun reklamını yapıyorum burada. Bir serbest ilerliyor. Sizden bize izin mi alacağım? otuz sekiz tane. Güzel olmuş. İyi olmuş yani. Hop. Yay. Şunu kaldır. Şöyle yap. Böyle. Şöyle yapsak. Tamam. Yayı alayım. En iyisinden. Bana bir de ok ver. Hadi. Ok. Çat. Olmadı. Bir dakika, yanlış tuşa basıyormuşum. Şunun yarısını alacağım. Çat. Çat. Hop. Tamam. Ya. Geri kalanı da Golden Apple. Neyse tamam, yeter. Kalanına Golden Apple alacağım. Apple. Çat. Tamam. Hop. Ya buga bak ya. Yollarda biri var mı diye bakıyorum da yok herhalde. Bir adam var şurada. Heh. Göremiyorum ama neyse. Sonsuzluk niye yok bu yaylarda ya? Bir daha ok atacak şimdi. <clears throat> Özür dilerim. Ee, neyse biraz canlı olalım. Şimdi ee, adam orada. Orayı okluyor. Kırmızı orası. Ee, sarı, mavi o taraf. Biz yeşil iki kişiyiz. Ee, direkt ben şimdi burası yeşil olduğuna göre kırmızı orada. Sarının egi e, hala var. Şimdi ben gitsem böyle sinsice oradan onların egine gitsem, kırsam. Geber. <clears throat> Şş, geber. Öl artık be. Biz, bizimki mi geldi? Hayır. Oha. Hack misin lan? Şöyle bayağı adam aldık şu an. Şu anda çoğunun seti yok. Sarıda. Sarıya gidelim.
Hop. <gasps> Hayır, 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 hayır. Ah. Golden apple, golden apple, golden apple. Uf, ölüyorduk. Biri gelsin bir ya. Biri gelsin ortaya da keseyim. Şş, gel hadi, gel, gel, gel. Gel, gel lan şuraya. Zıp zıp gibi. Hop. Kim vuruyor? Sen mi vuruyorsun bana? Sen mi bana vuruyorsun? Sen mi? İnşallah ölürsün. E, o da öldü. İkimiz de birbirimize aynı... Yok, o ölmemiş. Neyse. Ee, hemen arkadaşlar ne kadar olmuş diye bakayım. Ee, arkadaşlar daha çok az olmuş. Ee, o zaman ne yapalım? Ne yapalım, ne yapalım? Skywars'a geçelim arkadaşlar. Ee, yanlış olmuş arkadaşlar. Ben ee, şey Build Battle demek istemiştim. Ee, neyse o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar hepinizin ee, bayramı mübarek olsun. Kandil ama kandil diyorum ya. Neyse. Bu şey ama neyse boş ver, anladınız. Ne yapacağız? Kitap. Şöyle alacağım. Bir de beyaz. Tamam. Şimdi şöyle değil böyle. Şöyle yapsak. Kapak böyle olacak. Ben direkt böyle yapsam sonra buraya silsem daha iyi olur. Yok, yanlış oldu. Neyse böyle yapacağım zaten. Şöyle hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Klavye seslerim size geliyor mu bilmiyorum ama geliyorsa da kusuruma bakmayın. Ama ne yapıyorum, dur. Klavye kafayı yedi. Şöyle hızlıca yapacağım. Umarım simetrik olur. Ee, göz kararı yapacağım çünkü şu anda valla ne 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 oldu? Ne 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 oldu? <laughs> Hiç e, umurumda değil. Şunu yapayım. Çat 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 çat. Şöyle. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şurayı sil. Çat. Şimdi ee, şöyle beyaz.
Şöyle yapalım. Birinci olacağız arkadaşlar bu sefer. Bu sefer birinci olacağız. Lan. Şöyle yapacağım şurayı da. Tamam. Şöyle. Ee, bir dakika. Hı, tamam. Şimdi şöyle şunla. Şöyle böyle. Durun. Ya bir dakika ya. Sil. Sil sil sil. Sil. Tamam. Lan yanlış oldu. Şöyle. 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 Böyle. Tamam. Lan dur. Şöyle tamam. Çat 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 çat. Tamam. Bu sefer birinci olacağız. Bu sefer birinci olacağız arkadaşlar. Bu sefer birinci olacağız. Şöyle yapacağım. Aa dur, yanlış oldu be. Bir dakika. Şunla. Böyle kitap olmaz çünkü çerçevesi olur her kitabın. Tamam. Ee, devam. Şöyle sil, kat, kat çat. Hemen yapalım, bitirelim. Şunu da umarım bitirebiliriz yani. Bakalım. E şurada bir de ip olurdu da onu yapabilir miyiz ki ya? Yapamayız onu. Ne yapalım? Bir dakika ya. Şuraları kaldıracağım. Şöyle tamam. Şur şurada şuradakileri kaldıracağım. Hemen. Şunu bir şey daha. Yok ya, yok yok. Şöyle tam burasına. Efekt. Hadi. Kızgın köylü, kızgın köylü. Kızgın köylü. Tamam. Güzel. O, ne oluyor be? Bir dakika. Bu kitap mı? Bu ne?
Bu, bu ne ki? Kitap mı bu? Kötü ki bu. Yani kitap değil herhalde. Bu neymiş? Ya benim yap ya benim yaptığıma benzemiş bu ya. Üf, güzel yapmış. Ama o kadar da değil yani. Bu ne? Ben buna puan vermiyorum ama neyse. Bir. Şuradan çıkılmıyor. Evet. Arkadaş e, hiçbir şey anlamamış. Buna puan verilmez be. Gidip de bu birinci olursa şimdi. Şimdi bakalım. Bir dakika. Şimdi bu Oreo'ya benzemiş. <laughs> Ciddi ciddi Oreo'ya benzemiş. Bu kitaba benzememiş. Ben buna puan vermiyorum. Kötü olmuş. Neyse. Emeğe saygı. Ne yazmış? Adam. Bu acaba bizi, bizim abonelerimizden biri mi acaba? Niye böyle bir şey yazsın diye düşünüyorum. Bu bu, bu ne biçim bir şey ya? İğrenç yapmış. <sighs> Evet, bu da bizimki. Şuna mükemmel basalım. Adamlar çok iyi yaptığımızı düşünsünler. Oo, helal. Helal olsun koçum benim. Adamsın ampul. Bu Berkay adlı adam. Bu ne ki? Şimdi hiçbir şey yapamamışsın. Ama emeğe saygı, yani bunları yapmak kolay değil. Ee, gitsin kafa koymuşsun. Kim kazandı? Bu mu kazandı be? Yalnız kazan dibi diye çıktı. Neyse. <laughs> Evet. Kötü ya. Ya bunun kazanmaması gerekiyor. Arkadaşlar o zaman Skywars'u gö- Ve de başladı arkadaşlar. Ha bir dakika, bekletiyor beni ya. Hah, burada sandık varmış, tamam. Hiç arkama bakmayacaktım. Çat. Dın dın dın, böyle böyle bakacağım hepsine. Oha! Adı bir adam gelip şimdi benim yanıma beni öldürebilir.
Şunu giy. Şöyle böyle böyle böyle. Şöyle yaparım. Böyle yaparım. Çat. Şunu da alırım böyle. Tamam. Bir dakika, ben buradan buraya zıplasam herhalde gidemem oraya kadar. Tamam. Hop. Ne orta neresi ki orası? Ben nereye gidiyorum arkadaşlar hiçbir fikrim yok, o yüzden sormayın. Harita çökmeye başlamış. Diyor da ha, yol yapmamız lazım yine. Her türlü. Ulan ne kadar şanslı bir insansın be. Winning on birin tavuğu. Git çekil tavuk. Git buradan. İstemiyorum seni. Hadi bakalım. Ee, gidiyoruz bakalım. Neyse. Bu arada arkadaşlar tekrar herkesin, e, hepinizin Kurban Bayramı e, kutlu olsun. Tamam. Geldik. Şimdi bu adam ortaya gitmiş. Pişman edelim hadi onu. Pişman edelim. Biz bu oyunu asla yenemeyiz. Ama neyse. Adam çünkü gitmiş ortaya. Şöyle yukarı çıkmayı istiyorum ama çıkamayacağım herhalde. Blok yetmeyecek. Çıkar ya da çıkacağım, vazgeçtim. Şşş. Biz burada yokuz. Hayır. Biz burada yokuz. Cız. Biz burada yokuz. Hiçbir zamanda olmadık. Nerede ki bu adam ya? Orada mı? Aha, adam bizi görür. Neredesin? Orada. Şöyle yumurta atalım kafasına.
Burada sandık var mı? Lütfen sandık olsun. Hadi sandık olsun ya. Tavuğum da beni hiçbir zaman bırakmıyor. Çok sadık bir insan. Yani tavuk. Çok sadık bir tavuktur kendisi. Al. Sağ. Görmedi vallahi. Git aşağı. Ya bir dakika, biz ne yapacağız? Şu adamı düşürek bari. Öf. Pasta yiyelim bari. Pasta koyayım şuraya. Pasta. Hop. Oha, ne ara geldin sen ya? Neyse. Hemen gidelim lobiye. Bitirişi de yapayım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like unutmayın. Sonraki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.